Merhaba arkadaşlar, Samsung'un inovasyon merkezindeyiz ve karşınızda gördüğünüz gibi Note yirmi serisi, yeni Note yirmi ailesini görüyorsunuz. Beyaz, gri, bronz, yeşil ve siyah renkler hepsi bence çok güzel görünüyor. Özellikle beyaz, bronz ve griye bayıldım. Telefonlar ilk bakışta oldukça
Mistik hissettiriyor çünkü tüm renklerin ismi mistikle başlıyor.
Mesela bu elimdeki Mystic Bronze rengi. Note yirmi Ultra'nın bronz rengini diğer renklerinden ayıran mat yapıya sahip olması. Diğer renklerde daha parlak bir tasarım görüyoruz. Tabii bunun nedeni Ultra modellerin Gorilla Glass yedi ile kaplı olması. Bu da üst seviye bir dayanıklılık sunuyor. Hatta sanırım en üst seviye dayanıklılık diyebiliriz. Arkada alt alta konumlandırılmış üç kamera Samsung'un tasarım diline uygun. Fakat modelin güçlü karakterini vurgulayacak şekilde ayrıştırılmış. Kamera çıkıntısı biraz belki eleştiri alabilir ama beni çok rahatsız etmedi. Telefonun tasarımına, ikonik tasarımına çok uygun dizayn edilmiş ve elinizdeyken ya da görsel olarak rahatsız etmiyor. Günlük hayatta nasıl olur? Onu tabii ki test etmek lazım. Genel tasarım diline çok uygun ama emin olun en çok eleştirilen tarafı olacaktır kamera çıkıntısı. S Pen sola alınmış. Tuşlarda Samsung'un artık tüm modellerde uyguladığı şekilde sağ tarafa dizilmiş. Ultra model Dinamik AMOLED iki bir ekrana sahip. yüz yirmi hertz ekran yenileme hızı, iki yüz kırk hertz dokunma hızı var. Çerçeve yedi bin serisi geliştirilmiş alüminyum. Note yirmi Ultra altı nokta dokuz inç, Note yirmi ise altı nokta yedi inçlik bir ekrana sahip. Ekranlar arasında çok büyük bir boyut farkı yok. Zaten iki telefon arasındaki en küçük farkın da bu olduğunu söyleyebilirim. S Pen'le hazırladığımız bir belgeyi P D F olarak da paylaşabiliyoruz. Yeni Note yirmide P D F olarak kaydetme özelliği de mevcut. Note yirmi Ultra'nın ana kamerası yüz sekiz megapiksel, Note yirminin ise altmış dört megapiksellik bir telefoto kamerası var. sekiz K yirmi dört kare video çekebiliyoruz. dört K altmış kare ve Full H D'de de yüz yirmi F P S video çekebiliyoruz. Note yirmi Ultra'da elli x dijital zoom var. beş x'i optik hibrit olarak geçiyor. Note yirmide ise otuz x dijital zoom var. üç x'i optik hibrit olarak geçiyor. Pro video modunda video sırasında ön mikrofon, arka mikrofon, Bluetooth ya da kablolu mikrofon arasında geçiş yapmak mümkün. Bu içerik üreticileri için özellikle çok önemli. Hatta normal bir paylaşım yapıyorsanız bile önemli. Neden diyeceksiniz? Ben mesela bir ürün incelerken arkasında bir şey anlatabiliyorum. Fakat arka kamerayla çekim yaptığım için arkadaki mikrofonlar aktif oluyor ve benim sesim daha boğuk gelebiliyor. Fakat şimdi çekim yaparken istediğimiz mikrofonlar arasında çekim esnasında bile geçiş yapabileceğiz. Bu da oldukça güzel bir seçenek. Tek çekim moduyla kamerayı tuttuğunuz alanda yapay zeka on beş saniye içerisinde maksimum on fotoğraf ve dört video çekebiliyor. Ve ayrıca ön kamera odak moduyla da çok iyi fotoğraflar ve videolar çektiğimde söyleyebilirim. Arka kamerada zaten odak konusunda oldukça başarılıydı. Ön kamerada da oldukça iyi bir performans verdiğini söyleyebilirim. S Pen'le el yazısı yazarken mesela eğri olduğunda tek tuşla onu yapay zeka sayesinde düzeltebiliyor. Yani mesela aşağıya doğru yazdınız, eğri El yazısı yazdınız. Bunu düzeltmek istiyorsunuz. Bunu böyle düz yazmışsınız gibi yine el yazısıyla yazılmış şekilde düzeltebiliyor. Bu da güzel bir geliştirme. El yazısını sık kullananlar için önemli bir geliştirme diyebiliriz. Note yirmi Ultra'da S Pen'in tepkime süresi dokuz milisaniyeye düşürülmüş. Daha önceki modelde sanırım kırk milisaniyenin üzerindeydi. İnanılmaz bir iyileştirme var burada da. S Pen'de tek bir yay hareketiyle ekran görüntüsünü alıp üzerine anında yazıp kaydedebiliyor ya da paylaşabiliyorsun. Yine uzaktan S Pen hareketiyle ana ekrana geçebiliyorsun. Kamerayı da uzaktan S Pen'le önceki modelde olduğu gibi kontrol edebiliyoruz. Telefona hiç dokunmadan sadece kalemi kullanarak kamerayı açıyor. Ön ve arka kameralar arasında geçiş yapabiliyor. Fotoğraf ve video çekebiliyoruz. Ve tabii yeni Samsung Galaxy Note yirmi ailesiyle birlikte yeni Samsung Galaxy Watch üç de bizlerle buluştu. Yine saatte birçok kadran seçeneği ve aynı şekilde değiştirilebilir kordonlar olacak. Akıllı saat sevenler için güzel bir seçenek. Yine şık bir tasarım ve özellikle Note tarafında çok güzel bir uyumluluk gösteriyor. Sadece yazılımsal uyumluluktan bahsetmiyorum burada. Tasarım olarak da yine bu ürünün devamı niteliğinde ve birlikteyken oldukça şık kombin edilebilecek teknolojik ürünlerden bahsediyoruz. Watch üçte yine nabız ölçme gibi özellikler, nabız takibi, spor ve aktivite takibi gibi birçok özellik yine bizlerle beraber olacak. Mesela şöyle Mystic Bronze Note yirmi Ultra ile yan yana tuttuğumuzda nasıl uyumlu olduklarını görüyorsunuz. Bir moda markasının yeni koleksiyonun ürünü gibi diyebiliriz. Birlikte çok güzel kullanılabilecek ürünler. Tasarım olarak ben çok beğendiğimi söyleyebilirim arkadaşlar. Kullanım detayları ile ilgili detaylı kullanım testlerinden sonra da yine Watch üçün de kullanımı ile ilgili tecrübelerimi sizlerle paylaşacağım.
Note yirmi Ultra ve Note yirmi yan yana tuttuğumuzda şöyle çok küçük bir fark var aslında boyut olarak. Note yirmi Ultra ve Note yirmi ilk tanışmamız böyleydi arkadaşlar. Ve şu anda burada olmayan, muhtemelen yarın videosu girecek bir ürün de yine bunlarla tam bir kombinasyon gösterecek. Dediğim gibi moda markasının bir koleksiyonu gibi pazartesi günü bunlarla çıkayım, salı günleri bunlarla çıkayım falan. İnsan böyle istiyor çünkü hepsi birbirinden güzel. Tabii inceleyeceğiz, detaylarına bakacağız, özelliklerine, kullanışlılığına bakacağız. Özellikle kameralarını yakından test etmeyi istiyorum arkadaşlar. Hepsini sizlerle paylaşacağız.
Ben Burhan Altınsoy. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kestik. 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 Kestik.